Selam. Yani biraz rahatsız etsem üzgünüm. Sesler geliyor, evet. Neyse. Ee, merhaba diyeyim. Dedim mi? Neyse. Unuttum şimdi. Neyse de bugün Toca Boca oynayacağız. Ben geçen gün Toca Boca oynayacağım diye gittim. Tamam mı? Sonra oyun sesini kısayım bir. İşte Toca Boca videosu çekeceğim diye gittim. Gancalar çektim. Bu arada çok teşekkür Aydın'a söyledim. Çok teşekkürler. Hani mesela dedim ya hani Gacha Life videomu bir tane e, şey yapmışsınız. Çok sevindim. Bana bir videomu yorumları açık istiyorsanız bakabilirsiniz. E, yani video fikirleri yazabilirsiniz dedim. Burada güncelleme gelmiş. Ee, güncelleyelim. Güncelle diyor. Tam güncelleyelim. Arkadaşlar bu şifreyi de yazabilirsiniz. Çıkıyor mu? Oo, çıkıyor. Bu şifreyi yazın, çıkıyor zaten. Bu da bir e, taktik. Ee, böyle bir güncelleme gelmiş. Aslında ben Toca Boca'daki her şeyi güncelliyorum. Bu niye güncellenmedi? Ee, niye olmadı şimdi? Bir şeyleri silmem mi gerekiyor benim? Aa, çokmuş. Benim oyunlarım bunlar bu arada. Baksanıza şuna. Oo, denilecek kadar. Kullanmadıklarımı zaten şu an çöpe atacağım. Bunları falan kullanıyorum. Hello Kitty kullanmıyorum. Clash of Clans kullanmıyorum. Bunu kullanmıyorum. Bunu da artık bıktı. Bunu, bunu, bunu hayır hayır. O evet. Bu evet. Bu evet. Hayır ya. Böyle arkadaşlar bu oyunu yükleyin. Among Us'un çakması diyorlar. Ama hayır. Bu kişi Türk ve biz korumalıyız. Ay, Zoom'u siliyormuşum. Gerçekten can derse gelemem, neyse. Zoom'dan bağlanıyorum ben galiba. Galiba. Oha, benim kaç tane oyunum varmış. Oh my god, onu silmemeyecek. Silmeyeceğim. Bu güzel bir oyun. Hayır ya, bunları çok seviyorum ben. Bu kalsın. Bu oyun zaten işe yaramaz oyun.
Eh yani ama sileceğim. <coughs> Boğazım ağrıyor da ondan. Şunları da sileceğim zaten. Allah, oy, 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 neler tıklamışım. Oo, e okul siliyordum. Beni annem döverdi ya. Zaten kendi telefonumda bir tane e-okul, e-okul vardı. Biz sildik. Burada otuz iki tane sildim. otuz iki. O kadar oyunum <laughs> var benim. <coughs> Bu arada söz etmişken otuz şarjım kalmış. Bu arada e, e, böyle şeylerin arkasına ses ekliyorlar ya, ben onları arıyorum acaba nasıl? Ya o kadar sildim. Bir de bana hala istiyor. Ben sildim ya. Sildim ya. Bir daha mı yapacağım? Ah. İşte deliye sokacak galiba bu Google Google Play ya. Ya. Sinire sokacak. Ben hepsi sildim az önce. Bütün oyunları sildim. Bütün sevdiğim oyunları dokuz sildim. Ya. Allah şey yapmıyor neyse. Şurada ne yazdığına bakacağım. Aşk ve sürpriz dolu paket için evet deme zamanı. Evlenme teklifi ya. Bu arada sessiz kaldım çünkü şurayı okuyordum, yani yazıyı okuyordum. Bugün galiba böyle bunu yüklemekle geçecek arkadaşlar. Bir şeyle uğraşmayacağım. Yükleyince zaten videoyu ben size yarım ee, siz bize söyle. Yani ben size söylerim zaten. Bu arada Google'daki ismi Minnoş bakabilirsiniz. <clears throat> Bir şey yazacağım. Evet. E, güz, burada onlar şey miydi? İngiliz miydi? Nasıl yazın diyordu? <coughs> Ya İngiliz nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Neyse. Hmm, Yayınla diyelim. Bir şey yazalım öyle gönderelim. Orada biz büyük Toca Boca yayın. Yayıncısı var, yayıncısı. Abi. Neyse arkadaşlar, bu video uzun sürünce bana şifre istiyor bu arada. <clears throat> Ay çok sıkıldım. Boş verin. Tamam. Ya dondu. He tamam geldi. Dondu az önce. Kıpırdatamıyorum. Ben Clash of Clans sildim de. Clash of Clans'ı sildim. Ay gerçekten donuyor bu. Bunun aklı başı gitmiş arkadaşlar. Oyunlarıma bakın, bu kadar oyundan. Ee, galiba bu videoyu sonlandırmalıyım. Bay bay arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz, yani beğendiyseniz tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.